Senin adın ne? Ne iş yaparsın? Burada ne arıyorsun? Nasıl düştün buraya?
Mısır halkı bana Yuzarsif diyor. Bu sabaha kadar Potifar Hazretlerinin vekil harcıydım. Efendilerimin buyruğuna itaat etmediğim için zindana atıldım. Öteki sorunuz neydi?
Sen bu yaşta Mısır Azizi Potifar'ın vekil harcı mıydın?
Ninefer Kipta zindanda üstünlüğünü korumak için sürekli bizi dövüyor. Zorbalık ediyor. Kidamen onu birçok kez cezalandırdı ama o yine de zorbalık ediyor bize. Sürekli dövüyor bizi.
Bugün ilk kez senden unutamayacağı bir cevap aldı.
Ben onu tanıyorum. Potifar'ın saray muhafızlarındandı. Zindanın onu düzelteceğini sanıyordum. Ancak
Zindana adeta bir kahraman gibi gitti. Peki ya pişman olmazsa ne olacak?
Acele etmeyin efendim. Karar vermek için daha çok erken. Birkaç gün sonra özgürlüğün ve sarayın kıymetini anlayacaktır efendim.
Gittiği gün zincire vurulmuş birinden çok zincirinden kurtulmuş birine benziyordu. Umarım bu oyunumuz bir sonuç verir. Aksi takdirde sana yapacağımı bilirim.
Rabbim, Yusuf meşakkat ve sıkıntılara boğulmuş. Ona yardım et. Ben seni kaybetmemek için özgürlüğümü feda ettim. Rabbim, zindanın ve işkencenin zorluğunu bana kolaylaştır. Bana dayanma ve direnme gücü ver. Rabbim, Potifar ve Züleyha benim için çok zahmet çektiler. Ben onları affettim. Sen de onları affet. Züleyha'yı kendisi için kurduğu çeşitli zindanlardan kurtar. Onu doğru yola ulaştır.
Sen daha önce saray muhafızı mıydın?
Sen nereden biliyorsun?
Bu genç seni tanıyor.
Ben seni tanıyor muyum?
Niçin doğru yola girmiyorsun? Niçin hata ve kötülük yapmaya devam ediyorsun? Küçükken yaptığın hırsızlıklara tanık olmuştum. Büyüdükten sonra da zorbalıklarına tanık oldum.
Sen kimsin? Beni nereden tanıyorsun?
Ben seni zindana yollayan çocuğum. Potifar'ın sarayını, saray hazinesini hatırlıyor musun?
Seni hiç unutmadım. Senden intikam almaya and içmiştim. Ve alacağım. Kendine dikkat et.
Senden korkmuyorum ancak bu hatalı yola devam edersen kendini helak etmenden korkuyorum.
Mesele nedir?
Önemli değil, eskiden benimle Ninefer Kiptah arasında geçen bir macera diyelim. Onlar kim? Suçları ne? Neden hücreleri ayrı?
Bilmiyorum. Dün getirdiler. Suçları ağır olmalı.
Pek de kötü insanlara benzemiyorlar.
<laughs> Sürekli birbirleriyle didişiyorlar. Nedenini bilmiyorum.
Eşlerimiz, çocuklarımız ne olacak?
Korkak herif!
Çek elini üzerimden.
Başına ne gelse azdır. Beceriksizliğin olmasaydı Amon Hutep şimdi ölmüştü. Biz de çok iyi yerlere getirilecektik. Büyük servetler elde edecektik.
Sence bizim başımıza ne gelecek?
Ben fazla endişelenmiyorum. Biz Amonhotep'i öldüremedik, başkaları öldürecek. Kurtulacağız. Bundan eminim.
Demek senin yarıda bıraktığın işi tamamlayacak kimselerin var ha? Söylesene kim onlar? Bak onların adlarını vermelisin ki buradan bir an önce kurtulalım.
<laughs> Ne kadar safsın. Aptal! Biz söyleyecek bir şeyimiz olmadığı sürece yaşarız. Ama konuşursak da işimiz biter. Ben buradan kurtulacağıma inanıyorum. Ancak bir korkak hain olarak senin kurtuluşun yok. Buna izin vermeyeceğim. Asla, asla izin vermeyeceğim.
Bence saf olan sensin. Seni kandırmışlar. Şimdiye kadar kimse gelip seni sordu mu ha? Söyle bakalım.
Kes İnarus, kes. Ben onlara güveniyorum. Onlara güveniyorum. Evet evet, güveniyorum. Merak etme, bize yardım ederler. Bize yardım edeceklerinden eminim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.